bin dokuz yüz doksanların sonlarında insanlık uzay araştırmalarında yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyordu. NASA, Mars'a gönderilecek bir dizi görevle kızıl gezegenin sırlarını daha yakından keşfetmeyi hedefliyordu. Bu görevlerden biri de Mars Climate Orbiter idi. on bir Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde fırlatılan bu uzay aracı, Mars'ın atmosferini, iklimini ve yüzey koşullarını incelemek için tasarlanmıştı. Başlangıçta her şey yolunda ilerliyor gibiydi. Fırlatma başarılı olmuş, araç dünyadan ayrılmış ve aylar süren yolculuğun ardından Mars'a yaklaşmaya başlamıştı. Ancak yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz günü Mars Climate Orbiter'ın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Görevin amacı Mars'ın iklimiyle ilgili detaylı veriler toplamak, atmosferinin yapısını anlamak ve suyun, buzulun veya diğer iklimsel yapıların izini sürmekti. Elde edilecek bilgiler hem bilimsel hem de pratik açıdan çok değerliydi. Çünkü Mars'ın geçmiş iklimi ve bugünkü atmosferik koşulları gezegenin yaşanabilirliği ve gelecekteki insanlı görevler için temel oluşturacaktı. Mars Climate Orbiter bu yolculuğunda bir başka uzay aracı olan Mars Polar Lander'a da veri iletecek ve iki görev birbiriyle koordineli çalışacaktı. Yolculuğun büyük kısmı sorunsuz geçti. Araç Mars'a doğru ilerlerken bilim insanları heyecanla veri almayı bekliyordu. Ancak Mars'a yaklaşırken uzay aracının Mars yörüngesine başarıyla girmesi için çok hassas bir manevra yapılması gerekiyordu. Bu manevra Mars Orbital Insertion olarak adlandırılıyordu. Eğer araç belirlenen hızda ve açıyla Mars'a yaklaşırsa, gezegenin yer çekimi onu yörüngeye alacak ve planlanan bilimsel gözlemlere başlayabilecekti. Fakat tam bu noktada insan hatası ve iletişim kopukluğu devreye girdi. Mars Climate Orbiter'ın rotasını ve hızını hesaplayan iki farklı ekip vardı. Biri NASA'nın Jet Propulsion Laboratory'sinde J P L, diğeri ise Lockheed Martin şirketindeydi. J P L ekibi hesaplamalarını metrik birimlerle yani Newton cinsinden yapıyordu. Lockheed Martin ise İngiliz birimleriyle yani Pound Force cinsinden hesaplama yapıyordu. Bu iki farklı birim sistemi arasında dönüşüm yapılması gerekiyordu. Ancak kritik bir hata yüzünden bu dönüşüm atlandı. Sonuç olarak aracın Mars'a yaklaşma hızı ve yörüngeye giriş parametreleri yanlış hesaplandı. Mars'a yaklaşma manevrası sırasında araç olması gerekenden çok daha alçak bir irtifadan geçti. Planlanan irtifa yaklaşık yüz kırk yüz elli kilometre iken Mars Climate Orbiter yaklaşık elli yedi kilometre yüksekliğe kadar indi. Bu Mars atmosferi için son derece tehlikeliydi. Çünkü bu yükseklikte atmosferin yoğunluğu uzay aracının yapısına zarar verecek kadar yüksekti. Aracın ısı kalkanları ve dayanıklılığı bu yükseklikteki sürtünmeye karşı dayanıklı değildi. Sonuç olarak Mars Climate Orbiter, Mars atmosferine girdiğinde aşırı ısındı, yapısı zarar gördü ve kontrol tamamen kayboldu. NASA Yer Kontrol Merkezi ile bağlantı bir anda kesildi.
Araç Mars'ın atmosferinde yanarak yok oldu. Bu olay uzay araştırmalarında yapılan en ünlü insan hatalarından biri olarak tarihe geçti. Milyonlarca dolar harcanan, yüzlerce uzmanın aylarca emek verdiği bir görev, birimler arasındaki basit ama kritik bir dönüşüm hatası nedeniyle kaybedildi. Mars Climate Orbiter'ın kaybı sadece bir uzay aracının yok olması anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda Mars'ın iklimiyle ilgili çok değerli bilimsel veriler, ilerideki görevler için kullanılacak teknik bilgiler ve uluslararası işbirliği açısından önemli deneyimler de kaybedilmiş oldu. NASA olayın ardından kapsamlı bir soruşturma başlattı. Araştırmacılar hatanın nerede ve nasıl yapıldığını adım adım incelediler. Sonuçlar gösterdi ki Lockheed Martin'in gönderdiği veri dosyası pound force saniye cinsindendi. Ancak J P L ekibi bu veriyi Newton saniye cinsinden bekliyordu. İki birim arasındaki oran yaklaşık dört virgül kırk beş T. Yani araç hesaplanandan yaklaşık dört buçuk kat daha fazla kuvvetle hareket etti. Bu derece büyük bir hata uzay aracının rotasını tamamen değiştirdi ve geri dönülemez bir sonuca yol açtı. Olayın ardından NASA mühendislik süreçlerinde bir dizi reform yaptı. Birimlerin ve hesaplama yöntemlerinin açıkça tanımlanması, farklı ekipler arasında daha sıkı koordinasyon, yazılım kontrollerinin artırılması ve veri iletiminde standart protokoller kullanılması gibi önlemler alındı. Ayrıca bu tür görevlerde insan hatasının minimize edilmesi için otomatik kontrol ve hata tespiti sistemleri geliştirildi. Mars Climate Orbiter'ın kaybı, uzay araştırmalarında hata yapmanın ne kadar ağır sonuçları olabileceğini gösterdi. En küçük ayrıntının bile milyonlarca dolarlık projelerin başarısını veya başarısızlığını belirleyebileceği bir alan olan uzay mühendisliğinde disiplinler arası iletişimin ve standartlaşmanın önemi bir kez daha ortaya çıktı. NASA, bu olaydan aldığı derslerle sonraki Mars görevlerinde daha titiz ve dikkatli davrandı. Özellikle Mars Odyssey, Mars Reconnaissance Orbiter gibi sonraki araçlar benzer hataların tekrarlanmaması için geliştirildi. Mars Climate Orbiter'ın hikayesi bir yandan insanın uzaydaki macerasının karmaşıklığını ve zorluklarını yansıtırken, diğer yandan bilimde ilerlemenin bazen acı deneyimlerle mümkün olabileceğini gösteriyor. Uzay görevleri sadece teknolojik değil, aynı zamanda organizasyonel ve insani açıdan da büyük birer sınavdır. Bu tür olaylar gelecekteki mühendis ve bilim insanları için önemli birer eğitim ve ilham kaynağıdır. Çünkü başarısızlıklar en az başarılar kadar öğreticidir. Bugün Mars'a gönderilen araçlar Mars'ın yüzeyini gezip fotoğraflar çekerken, atmosferini analiz ederken ve hatta gelecekteki insanlı görevlerin altyapısını hazırlarken Mars Climate Orbiter'ın kaybı hala akıllardadır.
Bu olay uzay araştırmalarının ne denli hassas ve karmaşık olduğunu, ekipler arası işbirliğinin ve iletişimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Sonuç olarak Mars Climate Orbiter'ın düşüşü uzay çağının en ünlü mühendislik hatalarından biri olarak tarihe geçmiştir. Hem uzay bilimi hem de mühendislik eğitimi açısından birimlerin ve standartların öneminin altını çizen ibretlik bir hikaye olmuştur. Mars'ın sırlarını keşfetmek için yapılan bu cesur yolculuk bir hata nedeniyle son bulmuş olsa da ardında uzay biliminde daha güvenli ve dikkatli adımların atılmasını sağlayan derin dersler bırakmıştır. İnsanlık Mars'a ulaşma yolunda ilerlerken bu tür hatalardan öğrenerek daha büyük başarılara imza atmaya devam etmektedir.